Üçüncü Reşha, eğer istersen gel, asr-ı saadete, Ceziretül Arab'a gideriz. Hayalen olsun onu vazife başında görüp ziyaret ederiz. İşte bak, hüsnü siret ve cemal-i suret ile mümtaz. Bir zatı görüyoruz ki, elinde muciznuma bir kitap, lisanında hakikat aşina bir hitap. Bütün Beni Adem'e, belki cin ve inse ve meleğe, belki bütün mevcudata karşı bir hutbe-i ezeli tebliğ ediyor. Sırrı hilkat-ı alem olan muammay acibanesini hal ve şerh edip ve sırrı kainat olan tılsım muğlakını feth ve keşfederek bütün mevcudattan sorulan, bütün ukulu hayret içinde meşgul eden üç müşkil ve müthiş sual azim olan necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun suallerine mukni, makbul cevap verir.